Bu İslam dinine inanıp da İslam'ın öğütleriyle insan kellesi kesen insan avcıları için diyorlar ki onlar İslam değil. Ama onlar da diyorlar ki gerçek İslam biziz. Hangisi doğru söylüyor, ne dersiniz? Hani ya dinler sevgi diniydi? Size şunu söyleyeyim. Kur'an'ın içinde bir tek ayet bulamazsınız sevgi ayeti. Bulamazsınız. Öldürmek caizdir. Hristiyanı öldürmek sevaptır. Böyle bir Allah, böyle bir din gönderir mi? Ne dersiniz? Bırakın Hristiyanları. Alevi-Sünni çatışması, Şii-Sünni çatışması. Televizyonda görüyoruz. Musul'a girdiler. Bu IŞİD İslam örgütü. Adını öyle söylüyor, biz koymuyoruz. 1750 tane polisi yan yana dizdiler. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye diye 1750'yi de kurşuna dizdiler. Bu insanlık mı? Ve bugün Türkiye kalkıp demedi ki orada bir soykırım oluyor diye. Türkiye sesini çıkartmadı. Türkiye adeta oradaki Şiilerin, Alevilerin öldürülmesinden sevinç duydu. Devleti yönetenler hiçbiri kalkıp dedi mi ki böyle İslamlık olmaz, bu 1750'yi niye öldürdünüz? Ama şimdi bakın, İsrail taraflısı değilim. Ama bakın İsrail ile Filistin arasında bir savaş var, kıyamet kopuyor. Niye Musul'da öldürülen o İslam örgütlerinin öldürdüğü 1750 can insan değiller miydi? İnsan değiller miydi? Veya da internetlere düşen o Suriye'de birçok masum insanları, gençleri toplamışlar. 10-15 tane genci ellerini de arkadan bağlamışlar. Sonra bu terörist örgütler Allahu Ekber diye diye her birinin arkasına kurşunları sıktılar. Sonradan da tekrar Allahu Ekber deyip gittiler.